Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlere yepyeni bir konudan bahsedeceğim. Evet, evrenin enerjileri yeni bir döngüye kapılarını açtı. Önümüzdeki yıllarda bu süreç hak ve adalet yönünde işleyecek. Evet dostlar, bu dönemde dünyevi ihtiyaçlarımız ve uhrevi ihtiyaçlarımızı da denge halinde sürdürmemiz lazım. Dengede yürütmemiz lazım. Tüm bunları fark etmemiz için geç kalmadık mı? Evet, bu dünyaya sadece yemek, içmek, gezmek, eğlenmek için mi sadece geldik? Başka bir amacımız yok mu? Evet, bu yönde kendimizi kullanarak, doğru yönde kullanarak, idrak ve şuurda yükselerek önce kendimizi yüksek frekansa çekeceğiz. Daha sonra da tüm bütüne katkı olmak için varlığımızla, enerjimizle çalışacağız. Evet dostlar, artık öyle bir dönemden geçiyoruz ki kimsenin hakkını yemememiz lazım. Kimseye de hakkımızı yedirtmememiz lazım. Haklar yerlerine teslim ve helalleşme döneminden geçiyoruz. Yani gerçek adalet, hak ve özgürlüğü sahibine teslim etmektir. Bunun farkında olmamız lazım. Düşüncelerimizi zihinden kalbe indirip kimsenin karmasına girmeden ilahi planda bize verilen görev neyse görevimizi hakkı ve layıkıyla sürdürerek bütüne katkı olmamız lazım. Hakkıyla ve layıkıyla bütüne katkı olmamız derken sistem bizlere kimsenin hakkını yememeyi söylüyor. O zaman hak da yemeyeceğiz, hakkımızı da yedirtmeyecek durumda olmamız lazım. Kişisel haklarımızı birbirimize teslim etmemiz lazım ki kimseyi ezmek ya da e, kırmak, yok saymak, küçümsemek gibi yanlışlıklar içerisinde olmayalım. Bu döngüde ol, önemli olan dost kalmak ve dostlukları sürdürebilmek çok önemli bir kural. Oysa bizler akrabalarımıza, dostlarımıza, çevremizdeki herkese kıskançlıkla paranın ve makamın getirdiği ve verdiği güçle çeşitli baskılar uygulayarak bilerek veya bilmeyerek zarar veriyoruz. Oysa bir de bunlara sessiz kalıyoruz. Adaletli olmak sessiz kalmak demek değildir dostlar. Bir yerde bir hata varsa hatayı da görmeniz ve orada sessiz kalmamanız lazım. Evet, adaletli olmak bilin ki e, güçlü bir alandan işlemek demektir. Zarar verdiğiniz kişilerin mutlaka ilahi korumaları vardır. Bunu unutmayın. Zarar verdiğiniz her şey, evrenin kuralı bu. Mutlaka çıktığı yere geri döner. Hiçbir şey havada kalmaz, hem de katlanarak geri döner. Bunu unutmayın. Bu süreçte kalbimizi ve aklımızı e, pozitif yönde yönlendirerek ve düşünceden kalbe inerek ve pozitif enerjiden işleyerek ilahi yönde destek alacağımızı unutmayalım ve doğru rehberlerle doğru adımlar atıp alan enerjisini doğru kullanalım. Biz e, sayısal anlamda, sekanslar anlamında affetmeyi yedi, sıfır, altı olarak kullanıyoruz. yedi, sıfır, altı affederek, hakları geri alarak, adaleti geri tesis ederek, alma verme dengesini denkleştirerek bu kapıların içerisinden geçeceğiz. Negatif enerjiden işleyen, hak yiyen, hakkını teslim etmeyen, hakkını teslim alamayan burada valizini hazırlasın ve başka mecralarda hayatını devam ettirsin. Öyle bir süreç içerisindeyiz. Pozitiften işleyerek hayatımızı devam ettireceğiz ve ya selam esmasıyla, ya selam, ya selam, ya selam, ya selam esmasıyla ve kendinizle baş başa kalacağınız bir ortamda ya selam esmasını çekip bu enerjinin frekansına girerek kendinizi mutlu, huzurlu ve dingin hissedebileceksiniz. Bunu sık sık yapın. Hatta uyumadan önce mutlaka yapın. Şükürde kalın, varlığınıza, size hizmet eden herkese şükredin. Bu masayı yapan kişiye, bu televi-, e, telefonları yapan kişilere, Ya da işte üstümüze giydiğimiz bu kıyafetleri yapan kişilere de şükrederek, herkesin hakkını kendilerine teslim ederek. Şükür demek sadece evet yedim içtim şükrederim. Evet, o çok önemli bir şükür. Elhamdülillah. Bu şükrü yapacağız. Ancak bize hizmet edenlerin şükründe de olacağız. Yani bu evi, bu binayı inşa eden müteahhite de şükrederek, bu dolabı yapan marangoza da şükrederek, üstümüze giydiğimiz kıyafeti yapan, dokuyan, diken, satan herkese şükredeceğiz. Yani toprağa bile. Çünkü Yaradan Rüya Rabbim bizi topraktan var etti. Toprağa gireceğiz. O var olan toprağa bile kurban olarak o enerjiyi hissederek, şükrederek yaşamımızı sürdüreceğiz. Evet dostlar, maçın mottosu biliyorsunuz hepimiz birimiz, birimiz hepimiz içinde. Biz de bu mottoyu çok severek kullanıyoruz. Yüce Ya Rabbim hepimizi birliğe katkıdan bize bu enerjiyi nasip ederek yaşamımızı sürdürmeyi nasip etsin. Evet dostlar, şimdi size bir dakikalık gözle aktarım yapmak istiyorum. Bu enerjiler çakılsın yerlerine. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şule Bozkurt.